Donanım Haber'den herkese merhaba. Bu sefer ülkemizde oldukça merak edilen ikinci defa giriş yapan Chery'nin Tiggo yedi Pro modelini inceleyeceğiz. Chery Tiggo yedi Pro. Tasarımını öyle uzun uzun anlatmayacağım. Zaten aylardır piyasada olan bir model. Yollarda da sık sık böyle Chery'ye olan ilgiyi bir şekilde görüyoruz. Chery'nin ülkemizde üç farklı S U V modeli var. Omoda beş, burada gördüğünüz Tiggo yedi Pro ve onun üzerinde yer alan Tiggo sekiz Pro. Tasarım olarak aslında Omoda beş daha sportif, yani en altta yer alan model daha sportif bir tasarıma sahip. Tiggo yedi Pro ise Tiggo sekiz Pro'nun tasarımına yakın ancak onun kadar lüks, premium görünmüyor. Ama yine de ben tasarımını oldukça beğendim. Şöyle bir ön tarafa baktığımızda aslında Tiggo sekiz Pro ile en çok benzediği taraf burası. Çünkü böyle önde büyük altıgen panjur var. Elmas detayların yer aldığı. Hemen yanlarında böyle bölünmüş aydınlatmalar mevcut. Panjurun kenarlarında benim kullandığım Excellence pakette full L E D farlar, full L E D gündüz farları ve arka L E D farlar yer alıyor. Böyle güzel, ince, güzel detaylara sahip L E D farları güzelce görüyoruz. Burada da yatay şeritlerde alt taraftaki aydınlatmalar mevcut. Genel olarak dediğim gibi Omoda beşin sportif tasarımını, sportif dinamik görünümünü Tiggo yedi Pro'da göremiyoruz. Daha çok böyle hani C segment S U V olarak bir aile aracı, daha böyle bir klasik tasarım yer alıyor bunda. Hemen şöyle yan tarafa geçelim ama ona geçmeden önce ben şunu söylemek istiyorum. Ben özellikle ön tarafta şunu çok beğendim. Tiggo yedi Pro bir S U V kullandığınız hissiyatını bu ön kaputuyla oldukça veriyor. Çünkü iç tarafta oturduğunuzda koltuğunuz yüksek pozisyonda olsa dahi bu düz uzanan yüksek motor kaputunu sürüş esnasında çok rahat görüyorsunuz. Bu da size heybetli, yüksek bir S U V kullandığınızı çok rahat gösteriyor. Sevdiğim detaylardan bir tanesi. Yan tarafa geçtiğimizde o önde bahsettiğim heybetli tasarım aslında burada da devam ediyor. Güzel bir S U V tasarımı var. Tabii ki S U V'lerin olmazsa olmazı bu çamurluk uçlarındaki siyah plastik dodikler kapı altlarında böyle büyüyerek devam ediyor. Güzel, hem otomobili böyle hafif arazi kullanımında boya çizilmesine karşı koruyor hem de güzel bir cross görünümü sunuyor. Böyle baktığımızda arka kapıda ve arka çamurlukta farlara doğru uzanan, stoplara doğru uzanan böyle yükselen güzel bir omuz çizgisi var. Ben bunu da beğendim açıkçası. Dediğim gibi hani biraz daha Tiggo sekiz Pro'ya yakın klasik bir tasarımı var. Şunu da belirteyim. Baktığımız model gördüğünüz gibi böyle yan aynalar ve sütunlardan itibaren tavanda siyah ve kırmızının kombinasyonu var. Bu çift renk aslında standart olarak değil opsiyon olarak geliyor Excellent pakette. Bunun da on bin T L gibi bir fiyatı var. Onu da şimdiden belirtmiş olayım. Hemen devam edecek olursak burada on sekiz inçlik çift renkli jantlarımız var. E, lastiklerimiz iki yüz yirmi beşe altmış. Aslına bakılırsa bu S U V'ye yol tutuşu güzel. Ondan bahsedeceğim ama hani böyle iki yüz otuz beş lastikler olsa daha güzel yola tutunurmuş. Onu benim açımdan. Gerçi lastikleri de şu anda bilmiyorum. Üzerinde atlas lastikler var. Daha önce ben duymamıştım. Bilmiyorum sizde duyan var mıydı? Yorumlarda belirtirsiniz. Lastiklerden de hani olabilir. Daha güzel lastikler kullanılsa belki yol tutuşu daha da artar. Yan aynalar demiştim. Böyle parlak siyah bir tasarım var. Güzel. Hemen şurada sinyallerimiz de var. Görünürlük ve tasarım açısından güzel bir detay bence. Burada hemen kameralarımız var ki sürüş esnasında zaten bahsedeceğim. üç yüz altmış derece çevre görüş sistemi var bu otomobilde ve benim en beğendiğim özelliklerden bir tanesi gerçekten sürüş esnasında veya otomobili park ederken yani aklınızın alabileceği her koşulda size çok yardımcı oluyor bu sistem. O yüzden bence bu kameraların kullanılması, standart olarak yer verilmesi güzel bir detay. Hemen arka tarafa geçelim isterseniz. Evet, arka tarafta az önce bahsettiğim gibi ön taraf biraz daha Tiggo sekiz Pro'ya benziyor ama arkada daha farklılıklar söz konusu. Onlar da şu stoplar. Tiggo sekiz Pro'da ben kullanmadım ama lansmandan hatırladığım kadarıyla böyle boydan boya uzanan bir stop tasarımı yok. Ama Tiggo yedi Pro kendi bu şekilde tasarımıyla kendini ayırt ediyor. Dediğim gibi arkada yine L E D stoplar söz konusu. Böyle logoya kadar uzanıyor. Ortada da Chery'nin logosunu görüyoruz. Burada Tiggo yedi Pro yazısı ve iki yüz doksan T logosu mevcut. Bu iki yüz doksan T logosu yanılmıyorsam motorun iki yüz doksan Newton metre torku olduğunu gösteriyordu ama işte Türkiye'de başından beri böyle tartışmalar oldu. İlk başta yüz doksan yedi beygir güç üretiyor, iki yüz doksan Newton metre tork üretiyor denmişti ama sonradan e, buradaki değerler yüz seksen üç beygir güç ve e, iki yüz yetmiş beş Newton metre torka düştü. Avrupa standartları nedeniyle olduğu söylenildi. Hemen üstte de böyle yine siyah bir spoiler var. Bu hem tavanı daha uzun gösteriyor hem de otomobile böyle arkadan baktığımızda sportif bir görünüm sunuyor. E, sportif ve agresif görünüm sunan bir diğer detay da şurada altta yer alan krom görünümlü egzoz uçları. Bunlar süs değil, böyle içine baktığımızda gerçekten egzoz çıkışlarının yer aldığını görüyoruz. Hemen tamponun altında yine bu bahsettiğim üç yüz altmış derece görüş sistemine yardımcı olan arka kamera mevcut. Onun altında ise böyle otomobilin arkasına baktığımızda e, alt tarafta bu otomobilde önemli bir detay olan çok noktadan bağlantılı bağımsız süspansiyon sistemini görebiliyoruz. Tasarımla ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Dediğim gibi hani Chery zaten aylardır piyasada olan bir model. Tasarımını az çok biliyoruz. O yüzden hemen böyle bagaja bakarak iç tasarımına geçelim. Evet, Chery Tiggo yedi Pro'nun bagajına yakından şöyle bir göz atıyoruz. Gördüğünüz gibi bagaj kapağı şu anda açık ve açılma yüksekliği oldukça iyi. Benim boyum bir seksene yakın, bir yetmiş dokuz civarında ve aramızda bayağı bir mesafe var. O yüzden eşyalarınızı koyarken böyle başınızı vurma gibi bir tehlike söz konusu değil. Excellent pakette dediğim gibi elektrikli bagaj kapağı söz konusu. Bunu isterseniz anahtarınızdan, isterseniz buradaki bulunan tuşundan eller serbest biçimde açmanız mümkün. Bagaj kapağında şöyle güzel bir özellik daha var. Eller serbest özelliği. Bunda da e, anahtar cebinizdeyken ve elleriniz doluyken bagaj kapağının önüne gelip iki saniye üç saniye beklediğinizde e, otomatik olarak zaten arabanın ikaz ışıkları yanıyor. Buradan anlıyorsunuz bagaj kapağının açılacağını. Bir adım geri attığınızda bagaj kapağı rahatlıkla açılıp eşyalarınızı koyup geri kapatabiliyorsunuz. E, bagajımıza hemen bakıyoruz. Yükleme eşiği gayet iyi. Çok yüksek değil. Zaten bir S U V'den söz ediyoruz. Bagajımız oldukça derin. dört yüz yetmiş beş litrelik bir hacim söz konusu. Burada zaten C segment bir S U V'den bahsettiğimiz için bu değer oldukça iyi. Hemen şurada perde şeklinde bir pandizotumuz var. Güzel, dayanıklı olduğunu söyleyebilirim. Güzel bir malzemeden yapılmış.
Bagaj genel olarak kenarları ve alt tarafı güzel halı malzemeyle kaplı, güzel kaliteli malzemeler kullanılmış. Ama şurada benim çok sevmediğim bir özellik, özellikle bir valiz falan yüklerken ya da başka eşya yüklerken burada yükleme eşiğinde ben biraz çizilmez malzeme kullanılmasını istiyorum. Burada Chery siyah plastik malzemeye yer vermiş. Bunlar zamanla deforme olup çizilip böyle kötü bir görüntü sunacaktır. E, bunu da belirtmiş olayım. Hemen şöyle yanlara baktığımda bir güç çıkışı görüyorum on iki voltluk. Hemen şurada böyle güzel bastırarak açılan böyle küçük, çok da ağır olmayan poşetlerinizi asabileceğiniz askılıklar yer verilmiş iki tarafta. İki tarafta da aslında aydınlatma yeri mevcut ama Chery burada sadece sol tarafta bir aydınlatmaya yer vermiş. Onun dışında bir aydınlatma görmüyorum ama bence yeterli olacaktır. Gece koşullarında ben çok deneyemedim bunu. Arka koltuklar tamamen yatırılabiliyor. Koltuklar yatırıldığında bagaj hacmi bin beş yüz litreye kadar uzanıyor. Dediğim gibi hemen şöyle bagajın nasıl kapandığını da size göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi kapanma ve açılma hızı da oldukça iyi. Bu arada bagaj kapağının açılma yüksekliğini multimedya sistemindeki araba ayarlarından istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş diyebilirim. Evet, Chery Tiggo yedi Pro'nun bagajı bu şekilde. Hemen gelin isterseniz arka koltuklardan başlayarak iç mekana bir geçelim. Evet, şu anda Tiggo yedi Pro'nun arka koltuklarındayım. Arka koltukları bir C S U V'den beklediğimiz şekilde oldukça konforlu. Buradaki alan oldukça geniş. Ön koltuk bana göre ayarlı. Az önce söylemiştim, bir seksene yakın boyum var. bir yetmiş dokuz civarında ve şurada güzel bir bacak mesafesi sunuluyor bana. Rahat rahat hareket edebiliyorum. Zaten baş mesafesi oldukça iyi. Buradaki panoramik cam tavan olmasa bile aslında oldukça yüksek bir baş mesafesi söz konusu. O da varken zaten içeride oldukça geniş, oldukça ferah bir alan mevcut. Koltuklar dediğim gibi güzel böyle e, deri kaplama, güzel dikişler var. Gri ve kırmızı karışımı güzel premium görüntü sunan dikişler söz konusu. Şöyle ortada güzel, yumuşak, kolunuzu rahatça dayayıp konforlu bir yolculuk yapabileceğiniz kol dayama mevcut. İki tane bardaklık söz konusu burada. Bardaklıklar biraz küçük ama en azından olması bile güzel diyebilirim. E, koltuklarda güzel isofix bağlantıları mevcut. Bu şekilde çocuk koltuğunda rahatça, güvenli bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Arka koltuklar az önce de belirttiğim gibi zaten detaylarda göstereceğim size. Dümdüz bir şekilde yatabiliyor. İsterseniz burayı da arkada yolcu yokken bagaj olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle ön koltuk sırtlarında güzel e, detaylar mevcut. Buraya isterseniz tablet, farklı eşyalarınızı koyabilirsiniz. Arka yolcular için bu orta konsolun arkasında e, çok bir detay yok. İki tane havalandırma menfezi mevcut. Dört bölgeli otomatik klima olmadığı için burada yolcular için klima ayarları sunulmuyor. Hemen burada bir tip A girişi mevcut. Altında da e, cep telefonunuzu veya çeşitli eşyalarınızı koyabileceğiniz bir göze yer verilmiş. Şöyle Tiggo yedi Pro'nun arka tarafında en sevdiğim özelliklerden bir tanesi şaft tünelinin yok denecek kadar e, az olması. Çok böyle e, küçük bir alan var burada. Bu da tabii neyi sağlıyor? Arka tarafa üç kişinin çok rahat bir şekilde oturabilmesini sağlıyor. Bence şurada hemen geçeyim hatta.
E, orta tarafta böyle ayaklarımı da koyduğumda ortadaki kişi, üçüncü kişi çok rahat bir şekilde böyle ön tarafı da izleyerek konforlu bir şekilde rahat yolculuğunu yapar. Kapı içlerine hemen bakıyorum. Kapı içleri öndeki yumuşak yüzeyler var ama arkadakilerde Chery birazcık sert malzemelere yer vermiş. Şurada böyle fırçalı alüminyum tarzı bir detay söz konusu. Hemen altında saten krom, mat krom detaylar var. Bunlar otomobile premium hava katan detaylar olduğunu söyleyebilirim. Oldukça güzel görünüyor. Sık dokunulan yerlerde tabii ki biraz daha yumuşak malzemeler söz konusu. Burada güzel bir alan var. Şöyle alt tarafta eşyalarınızı şişe ve benzeri, bardak ve benzeri eşyalarınızı koyabileceğiniz alan var ama bana göre bunlar biraz küçük kalmış açıkçası. Buraya büyük bir şişe sığmaz diye düşünüyorum. Hatta küçük bir şişe bile birazcık zor sığar gibi geliyor. Benim diğer otomobillerde gördüğüme göre birazcık küçük. Onu da eklemeden geçmeyeyim. Şimdi burada hemen başka detaylara bakıyorum. Zaten panoramik cam tavan arkaya kadar uzanıyor. Perdeyi de kademe olarak iki şekilde açabiliyorsunuz. Otomatik şekilde buradan hem Chery'nin sesli asistanı, bu pakette standart olarak sunulan sesli asistanı vasıtasıyla da açabiliyorsunuz. İsterseniz hemen tavanda birazdan göstereceğim. Orada düğmesi var. Onunla da açabilirsiniz. Şurada el tutamaçları yer alıyor. Hemen onların yanında sağda ve solda L E D okuma ışıklarına yer verilmiş. Bunlar da tabii ki güzel detaylar. Arka tarafta veya genel olarak beğenmediğim bir özellikse hemen şurada böyle sunroof'un perdesinin bulunduğu alan biraz böyle hani daha kaliteli olsaymış bana daha iyi olurmuş gibi geldi. Çünkü uzun kullanımda sanki buralardan biraz özellikle bozuk yollarda trim sesi gelir gibi geliyor bana. Dediğim gibi biz daha uzun kullanım söz konusu olmadığı için bu sadece benim ilk izlenimim bu şekilde. Hemen dilerseniz gelin Tiggo yedi Pro'nun ön tarafına da bir bakalım. Evet, Chery Tiggo yedi Pro'nun ön tarafındayız. Şu anda sizin otomobil sahibi olarak aslında en fazla haşır neşir olacağınız, en fazla kullanacağınız alandayız. Buraya geçmişken hemen otomobilin böyle bir anahtarından da bahsedeyim. Aslında bunlar artık anahtar değil ama dilimize gelmiş şekliyle böyle anahtar olarak kullanıyoruz. Hemen şu böyle güzel dikdörtgen tasarımlı şık bir anahtar söz konusu. Bura üzerinde yuvarlak bir alana yerleştirilmiş tuşlar. Hemen e, kilit açma, kilit kapama ve bagajı açma tuşları var. Hemen yanda bir tane daha tuş var. Yanılmıyorsam bu uzaktan motoru çalıştırma tuşu ama ben bunu başaramadım, bilmiyorum. Belki e, multimedya sistemi üzerinde bunun ayarının açıp kapatılması söz konusudur. E, şu an için başaramadım ama e, anahtar üzerinde böyle bir tuşun olduğunu da belirtmiş olayım. Evet, Chery Tiggo yedi Pro'nun ön mekanına göz attığımızda daha önce arkada söylediğim gibi böyle ön kapılardaki üst taraflar daha yumuşak, böyle derimsi malzemeler kullanılmış. Arka taraftaki yine böyle fırçalı alüminyum tarzı detaylar devam ediyor. Hemen şurada ileride böyle kapıların kilidini açıp kapatma özellikleri mevcut. E, tabii ki burada otomatik katlanan aynalar var. Bunların kontrolleri dört cam otomatik, zaten bunlar böyle bir otomobilde beklediğimiz özellikler. Yine kol sık dokunulan, sık temas edilen yerler yumuşak. Buradaki kapının altında bulunan depolama alanının yine çok büyük olduğunu söyleyemeyeceğim ama arkadakine göre biraz daha yeterli gibi görünüyor. Burada da Tabii ki ses sistemimiz için bulunan hoparlörler var. Direksiyon gayet güzel, hoş. Böyle yüksekliği, derinliği ayarlanabiliyor. Hemen böyle deri şeklinde, deri kaplama bir direksiyonumuz var. Altı düz. Bu da tabii ki daha sportif bir hava kazandırıyor. Üstünde dokunmatik değil, fiziksel tuşlar var ki bu benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Çünkü dokunmatik tuşlar böyle benim çok sevdiğim bir hissiyat vermiyor. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Orta konsol gayet iyi. Burada hemen bir görünür bir şekilde kablosuz cep telefonu şarj ünitesi mevcut. Vites seçici güzel ama bana göre biraz büyük. Sanki diğer markaların da kullandığı böyle küçük anahtarlardan olsa daha kullanışlı, daha pratik olurmuş diye düşünüyorum. Hemen burada auto hold ve elektronik park freni mevcut. Şurada mod seçicimiz var. Otomobilde üç farklı mod var. Bunlardan e, sürüş esnasında bahsedeceğim. iki tane bardaklık var. Arkadakiler gibi biraz ufak ama e, kullanılır. Şöyle bir kol dayama, yumuşak bir kol dayamanın altında e, asıl depolama alanımız mevcut. Gayet büyük ama ben bir havalandırma görmedim. Sanırım bir havalandırma yok. En güzel özelliklerden bir tanesi de şöyle kol dayamayı ileri geri kaydırabiliyorsunuz. Ekranlardan zaten sürüş esnasında bahsediyor olacağım ama şuna kısaca bir değineyim. Sanırım Tiggo sekiz Pro modelinde bu multimedya ve dijital gösterge ekranının yanı sıra klima ekranının da böyle normal bir dokunmatik ekran olduğunu görmüştüm. E, bunda ise böyle dokunmatik ekran yerine e, siyah bir panelde dokunmatik kontrollere yer vermişler. Hani bu tamam kullanışlı ama ben ekran olmasını tercih ederdim. Tabii bu biraz Tiggo sekiz Pro'ya göre daha ekonomik bu model olduğu için böyle bir değişikliğe yer vermiş olabilir marka. Standart olarak sunulan bu pakette koltuk ısıtma gibi, klima gibi ayarlamaları buradan yapabiliyorsunuz. Diğer tüm özellikler ortadaki multimedya ekranı üzerinden. Hemen burada havalandırma menfezlerinin altında da böyle piyano tuşu gibi bazı kontrollere yer verilmiş. Bunlara hızlı kontroller diyebilirim. Nedir bunlar? Ekranı açıp kapatabildiğiniz tuş, sesi ayarlayabildiğiniz tuşlar. Ben bunun yerine biraz döner düğme olsaydı daha iyi olur diye düşünüyorum. Ortada ikaz uyarı ışıkları gibi gibi çeşitli düğmeler mevcut. Konsol böyle güzel, hani ne çok sert ne çok yumuşak detaylar mevcut. Ee, hemen şöyle bir torpido gözüne de bakıyorum. Ee, derin, güzel, kullanışlı, böyle yavaş açılan, rahat açılan bir torpido gözü mevcut diyebilirim. Koltuklar oldukça konforlu. Buna konforda e, değineceğim tekrar ama yanal destekleri oldukça iyi. Yine deri kaplama, böyle güzel koltuklarımız söz konusu. Hemen üst tarafta e-call S O S yardımının yer aldığı, ışıkların, ışık düğmelerinin yer aldığı ve panoramik e, sunroof'u açabildiğiniz, perdesini açıp kapatabildiğiniz düğmeler mevcut. Yine L E D ışıklarımız söz konusu burada ve benim sevdiğim detaylardan bir tanesi de yine e, bunların hemen önünde e, gözlüğünüzü koyabileceğiniz bir e, göz saklı. Bu da güzel bir detay. E, burada güneşliklerde bakıyorum hemen aydınlatma özelliği mevcut. Buradaki aynayı açtığınız anda aydınlatma geliyor. Hemen şurada yan taraftaki yolcu için de bakıyorum. Onda da yine e, ayna ve aydınlatma söz konusu. Bunlar güzel detaylar. Birçok otomobilde oluyor. Bunda var mı diye bakacağım. Şöyle dikiz aynası üzerinde e, araç e, kamerası yerleştirmek için bir e, U S B girişi var mı diye baktım ama yok. Olsaydı güzel olurmuş açıkçası diyebilirim. Şimdilik anlatabileceklerim bu kadar. Gelin hemen, ben de sabırsızlanıyorum. Tiggo yedi Pro'yu sürmeye başlayalım.
Evet, şimdi Chery Tiggo yedi Pro ile test sürüşüne geçtik. Ee, en zevkli kısmı da açıkçası burası. Çünkü Chery gerçekten merakla beklediğim bir otomobildi test etmek için ve beni şaşırtacağını düşünüyordum sürüş konforu açısından. Gerçekten de şaşırtmayı başardı. Ee, dışarıdan ve içeride incelediğimde malzeme kalitesi olarak zaten beni şaşırtmıştı. Ee, sürüş konforu ve performans açısından da beklediğimden iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Öncelikle şöyle bir biraz teknik detaylardan bahsedeyim. Chery Tiggo yedi Pro dört buçuk metrelik bir C segment S U V. Yani baktığımız zaman Tucson, üç bin sekiz gibi modellerle rekabet ediyor. Özellik açısından, donanım açısından ve performans açısından da gerçekten rakiplerinden geri kalır pek bir yanı yok. Hem de dediğim gibi Chery zaten ülkemize rekabetçi fiyatlarla giriş yaptığı için fiyat performans açısından da oldukça öne çıkan bir model. Motor açısından zaten Chery modelleri üç tane S U V modeli de ülkemize bir nokta altı litre turbo benzinli motorla geliyor. E, bu motor Avrupa'daki verilere göre yüz seksen üç beygir güç, iki yüz yetmiş beş Newton metre tork üretiyor. Baktığımız zaman Chery Tiggo yedi Pro'nun boş ağırlığı bir buçuk tona yakın. E, o yüzden yüz seksen üç beygirlik bir motor da gerçekten bu otomobile lazım ve performans açısından da güzel bir şekilde karşılıyor Tiggo yedi Pro'nun ve onu süren kişinin ihtiyaçlarını. Şu an ben mesela normal modda kullanıyorum. üç farklı sürüş modu var. Eco, normal ve spor olmak üzere. Ee, Birçok şeyde İstanbul trafiğinde ben Eco modda kullandım. Ee, özellikle Chery modelleri şeyden merak ediliyor. Mutlaka sizin de merak ettiğiniz konulardan biri budur. Ee, çok mu yakıyor? Yakıt tüketimi nasıl? Evet, gerçekten bu e, çok yaktığına ilişkin birçok söylenti var. Mesela e, birleşik yakıt tüketimi fabrikanın verilerine göre yedi buçuk litre. Bu yakalanabiliyor mu? Ben e, Eco sürüş modunda e, İstanbul'da Kozyatağı'ndan Küçükçekmece'ye kadar olan bir e, mesafede yaklaşık sanırım elli altmış kilometre civarında bir mesafe var ve çok yoğun trafik olmadan öğlen saati altmış yetmiş kilometre ortalama hızda yedi buçuk litreyi gördüm. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta yedi nokta üç litreyle ilerliyordum. Küçükçekmece'de ufak bir trafiğe yakalandım. Böylece dur kalk trafikte biraz bir beş on dakika yedi buçuk litreye çıktı ortalaması. Ben test aracını ilk aldığımda ortalaması dokuz nokta üç litreydi. Ama tabii benden önce nasıl kullanıldığını çok bilmiyorum. Test araçları biliyorsunuz çok fazla zorlanıyor. Ee, özellikle ben de sonrasında spor modunu alıp bir şöyle performansını ölçtüm, biçtim. O yüzden dokuz nokta üç litre test aracı için gayet normal. Ama dediğim gibi Eco modunda sakin kullanırsanız özellikle şehir içinde, e, vaat ettiği, e, tüketim verilerini de yakalamanız mümkün. yedi buçuk litre civarında gezmeniz mümkün. E, tabii ki tüketim biraz yüksek. Özellikle zaten ülkemizdeki akaryakıt fiyatları, benzin fiyatı kırk liraya ulaştı litresi. O yüzden can yakıyor. Bu konuya hiç girmeyeceğim. Ne yazık ki bütün araçlarda artık, e, böyle bu konu.
E, yakıt tüketiminden bahsetmişken e, hemen motorun performansına geri döneyim. Motor oldukça performanslı. Dediğim gibi özellikle spor moda aldığınızda çok istekli ilerliyor. E, böyle gaza bastığınızda otomobil kendini hemen ileri atıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. E, Eco modda tabii ki yakıt tüketimi açısından, sizin daha az yakıt tüketimi yapmanız açısından motor epey bir kısıtlanıyor. Gerçekten bunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, bu otomobillerde yedi ileri D C T şanzıman var. Otomatik şanzıman ve e, şöyle gerçekten vites geçişleri oldukça pürüzsüz, güzel, hiçbir şekilde e, çok fazla hissettirmeden vites geçişlerini gerçekleştiriyor. Ben şanzımanın karakterini şöyle söyleyebilirim açıkçası. E, oldukça konfor odaklı bir şanzıman. Yani vitesleri böyle hani hızlı attırayım, çok fazla performans sunayım, hızlı hızlı vites yükselteyim demek yerine böyle yavaş biçimde konforu hiç bozmadan yavaş yavaş vites yükseltiyor. Vites geçişleri o yüzden bana göre oldukça konforlu. Tiggo yedi Pro'da zaten C segment bir e, aile aracı olarak bakarsak performanstan ziyade konfora odaklanması da en azından benim açımdan e, daha iyi diyebilirim. Motordan bahsetmişken e, şunları da söylememek olmaz. bir buçuk tona yakın bir otomobil olduğunu söylemiştim ama e, şöyle sıfır nokta yüz hızlanması, biz müsait bir alan bulursak onu da deneyeceğim. E, fabrika verilerine göre dokuz nokta iki saniye. Böyle bir aracın e, sıfır yüz hızlanmasının on saniyenin altında olması bence güzel bir değer. Maksimum hızı da iki yüz kilometre saat. Gerçekten şöyle spor moda aldığınızda sıfırdan iki yüze çok hızlı bir şekilde aracın çıktığını görebiliyorsunuz. Yani görünüş açısından, sürüş pozisyonu açısından bir S U V kullandığınızı çok rahat anlıyorsunuz. Heybetinden, ön kaputun yüksekliğinden, ama performans olarak bir S U V'den ziyade normal bir sedan araç kullanıyormuşsunuz hissiyatı veriyor size. Gerçekten bunu da çok sevdim diyebilirim. Motorun arkasından hemen şunu bahsedeyim. Motor kaputu detaylarda göstereceğim. E, amortisörlü. Burada güzel bir iş yapmış Chery. E, o yüzden e, tebrik ederim. Hemen altında da böyle motoru görmek yerine böyle plastik bir kaplama görüyoruz. Tamamen böyle bir muhafaza e, yapmış Chery. Gerçekten ben bunu çok beğendim. E, hem böyle toza karşı koruyor hem de güzel bir görünüm sağlıyor. Orayı plastiği rahatça temizlediğinizde, böyle güzel siyah bir şekilde sildiğinizde hem güzel bir görünüm sunar hem de e, tozdan, kirden korur. Gerçekten e, güzel bir şey olduğunu söyleyebilirim. Ön kaputun altında da böyle güzel bir yalıtım var. E, o da işte motor sesinin e, biraz daha azaltılması adına güzel bir özellik. Biraz sürüş konforundan bahsedeyim. Çünkü otomobilin beni şaşırttığı noktalardan biri de bu oldu. Gerçekten e, arka tarafta zaten çok noktadan bağlantılı bağımsız süspansiyon sisteminin olduğunu söylemiştim. Bu güzel bir özellik. Neden? Zaten bozuk yollarda olsun, böyle kasislerde olsun, e, otomobilin e, çok böyle darbeleri içe yansıtmamasını sağlıyor. Süspansiyon sistemi e, bu noktada başarılı iş çıkardığını söyleyebilirim. Sadece çok bozuk zeminlerde biraz böyle süspansiyon çalışma sesini duyuyorsunuz. Biraz daha hafif e, sert bir şekilde yansıtıyor. Çünkü bana göre e, süspansiyon sistemi biraz S U V'lere göre hafif sert bir şekilde çalışıyor. Çünkü S U V'lerde biliyorsunuz daha yüksek araçlar olduğu için süspansiyon sistemi bir tık daha fazla yaylanıyor ama Tiggo yedi Pro'da bunun biraz daha sert olduğunu söylemek lazım. Ama tekrarlıyorum, konfor açısından gerçekten beni şaşırttı çünkü beklediğimden iyi. Yalıtım tarafında motor sesini özellikle spor modda değilken normal ve eco modda çok fazla duymuyorsunuz. Spor modda zaten performans beklediğiniz için biraz daha motor sesini yükseltiyor. Açıkçası spor modu alanlar zaten motor sesi duymak istiyordur. Onun dışında motor yalıtımı güzel ama ses yalıtımı için çok o kadar başarılı diyemeyeceğim. Çünkü özellikle yüz kilometre saat ve üzerine çıktığınızda buradaki rüzgar sesini yanlardan almaya başlıyorsunuz. Çok fazla rahatsız edici değil ama burada benim izlenimim hani ne çok iyi ne çok kötü şeklinde, biraz daha yalıtımı iyi olabilirmiş. Ama dediğim gibi motor sesi, motor yalıtımı konusunda herhangi bir sıkıntı yok. En beğendiğim özelliklerinden bir tanesi de ekranları oldu. Önümüzdeki dijital gösterge paneli oldukça renkli, güzel, grafikleri ve çözünürlüğü iyi ve e, sürüşle ilgili birçok bilgiyi bize kolaylıkla yansıtıyor. Burada sağda solda güzel hareketli böyle döner kolon şeklinde e, grafikleri var. Bence hoş bir şekilde e, grafik sunuyor bize. Bu gösterge panelinin rengi e, aldığınız sürüş moduna göre değişiyor. Örneğin Eco modunda yeşil, normal modda mavi, e, spor modda da alışık olduğumuz üzere kırmızı kadranlar karşımıza çıkıyor. E, otomobilin ortalama yakıt tüketimi olsun, e, birçok bilgiyi, yani burada e, hız sabitleyiciyi ve şerit ortalama sistemini açtığınızda onunla ilgili bilgileri, birçok şeyi burada görüyorsunuz. Onun dışında navigasyonu açtığınızda navigasyonu burada kadranların ortasında görme seçeneğiniz var gibi gibi pek çok şey. Ve özellikle ben şunu çok beğendim. E, Chery Tiggo yedi Pro'da e, sağ ve sol aynada zaten e, kör nokta uyarı sistemi var ama bununla kalmıyor. Özellikle sol tarafa sinyal verdiniz. Buradan yan aynadan araç geliyorsa arkadan uyarıyor. Sadece bununla kalmayıp burada e, dijital gösterge panelinde hem sesli hem de görüntülü olarak size uyarı veriyor. Gerçekten hani işini şansa bırakmamış burada Chery. E, başarılı bir iş yapmış. E, teknolojik özelliklerden bahsetmişken hız sabitleyicinin ve şerit ortalamanın gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Ben özellikle İstanbul trafiğinde denedim ve e, önündeki araçla mesafesini gayet iyi koruyor. Mesafeyi güzel hesaplıyor. Zaten burada gö- gösterge panelinde e, mesafeyi size her zaman anlık olarak gösteriyor. E, ben şuna da şahit oldum. Mesela İstanbul trafiğinde sık sık karşılaşıyoruz. Sağdan soldan önünüze araç atlıyor ama siz işte e, hız sabitleyicidesiniz. E, bazen tedirgin oluyor insan ama bu noktalarda da çok başarılı çalışıyor. Benim sağdan mesela önüme bir araba atladığında çok güzel hemen onun arasına mesafe koyup güzel bir şekilde frenliyor. Bu noktada teknolojik özellikler, güvenlik özellikleri açısından da başarılı bir iş yapmış Chery. Başta belirttiğim üzere biz Chery Tiggo yedi Pro'nun Excellent yani en üst versiyonunu kullanıyoruz. Comfort, Luxury ve Excellent olmak üzere üç farklı donanım seviyesi sunuluyor. Gerçekten Chery Tiggo yedi Pro giriş seviyesinden itibaren donanım olarak dolu bir araç. Ama Excellent tabii ki onun da e, üzerine koyuyor. Neler var? Hemen öne çıkan detayları sizinle kısaca paylaşayım. E, L E D ön arka farlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, e, üç yüz altmış derece panoramik görüş ki her defasında üstüne basa basa söyleyeceğim. Ben bunu, e, çok beğendim çünkü kamera çözünürlükleri çok iyi, açıları çok iyi. Sinyal verdiğinizde park ederken kör nokta sisteminde her defasında sizi uyarıyor, güzel bir şekilde gösteriyor. Aracın çevresine bakmaya gerek kalmadan her şeyi ekrandan çözüyorsunuz. Ee, onun dışında otomatik bagaj kapağı, açılabilir panoramik cam tavan ki bu giriş seviyesine itibaren standart bir özellik. Bunun da altını çizmiş olayım. Çift bölgeli otomatik klima, ısıtmalı ön koltuklar, on iki nokta üç inç dijital gösterge paneli, on inç multimedya, akıllı sesli komut sistemi. E, akıllı sesli komut sistemi demişken ondan da bahsedeyim. E, şöyle şu an için anladığım kadarıyla Türkçe dil desteği yok. İngilizce komutları algılıyor. E, Hello Chery dediğinizde aktif oluyor.
Yes, I'm here.
Hemen, e, duyuyorsunuz şu anda. Ve ben mesela şu anda hemen canlı canlı bir, e, göstereyim. E, Open the Windows.
Say that. All right, open.
Buradaki bütün camları açabiliyorsunuz. Hello Chery.
What's up?
Close the Windows.
Window closed.
Burada bütün camları tekrar kapatıyor. Bunu birçok şeyde yapabilirsiniz. Klimayı açıp kapatabilirsiniz. Sıcaklığı ayarlayabilirsiniz. Sunroof'u açıp kapatabilirsiniz. Birçok şeyi buradaki akıllı sesli asistan sistemiyle yapabilirsiniz. Ee, yanlış hatırlamıyorsam sadece Excellent paketinde standart bu özellik. Onun dışında kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay özelliği mevcut. Ee, telefonunuzu kolayca yansıtıp hiçbir şekilde, e, telefonunuza, e, bakma gereği duymadan birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Bunun gibi pek çok donanım, gerçekten dediğim gibi dolu bir araç. Tabii ki fiyat performans açısından, e, Chery modellerinin iddialı olduğunu söylemiştik ama tabii donanım olarak da oldukça yüksekler. Burada en merak edilen konulardan biri de fiyat. E, fiyatlara baktığımız zaman Tiggo yedi Pro'nun Comfort versiyonu şu an biz Eylül ayındayız. Eylül ayından itibaren, e, bir milyon yüz doksan beş bin T L'den başlıyor. Luxury paketiyle bir milyon üç yüz on beş bin T L'ye sıçrıyor birden. Excellent paketi ise bizim kullandığımız versiyon ise bir milyon üç yüz doksan beş bin T L fiyata sahip. Tabii ki günümüzde otomobil fiyatları oldukça yüksek. Her marka, her model için bunu söyleyebiliriz. Fiyatlar aşırı şişmiş durumda şu anda. Ama hala bu piyasada Chery Tiggo yedi Pro'nun, e, fiyat performans dengesini koruduğunu, iddialı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii ki E, Chery'nin diğer modelleri de bu konuda iddialı. Açıkçası ben Omoda beş kullanmadım ama, e, o modeli de çok beğeniyorum ve baktığımız zaman fiyat performans dengesinde onun da, e, çok şık donanımları benzer fiyatlara, hatta bunun biraz daha az fiyatta sunduğunu söylemek mümkün. O modele de bakılabilir. Chery Tiggo yedi modeliyle ilgili, e, anlatabileceklerim bunlarla sınırlı. Size, e, araçla ilgili üç dört günlük deneyimimi, ilk izlenimimi ve bize neler sunduklarını kısaca paylaşmaya çalıştım. Sizin sorularınız varsa, merak ettikleriniz ya da Chery Tiggo yedi Pro sahibiyseniz ve E, anlatacak şeyleriniz varsa yorum olarak e, bizlere yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. E, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.